Sıkıntı yapmayan kıymetli eşime Yüksel Akpolat'a buradan teşekkür ediyorum. Kıymetli eşime. Çok özür diliyorum.
Ne güzel heyecanlar, ne güzel anons. Sayın Başkanımıza kıymetli eşine mutluluklarının devam etmesini dileyelim. Ve lütfen alkışlayalım artık. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız geliyor. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız geliyor. Ekrem İmamoğlu.
Evet, güzel bir günde birlikteyiz. Teşekkür ederiz. Kıymetli belediye başkanımızın coşkulu konuşması ve hizmetleri böyle tek tek e, öncesi, anı ve sonrasıyla anlatması tam da arzu ettiğimiz bir yerel yönetici sorumluluğu. Bu bakımdan gerçekten bu üstün gayreti ve çalışma azmiyle birlikte ilçe başkanlığından bugüne göstermiş olduğu bu keyifli e, süreçten ötürü kendisine teşekkür ediyorum. Yol arkadaşım, e, değerli başkanımıza çok daha güzel hizmetler ve başarılı projeler üretmek üzere yola açık olsun diyorum. Sağ olsun, var olsun. Abi sesin çok detone. Vallahi çok detone. Bak kurban olayım. Yani vallahi çok detone. Ben hayır duyduk sesini. Bak sesini duyduk. Tapanolarını da gösterdin. Sürekli bağırınca bir şey ifade etmiyor. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Daha başarılı bir kuşak geldi. Merak etme. Devrim yapacak. Devrim. Daha daha güçlü bir kuşak geldi. Şimdi <laughs> yok. Onlar da bizim dostlarımız. Sadece tepki göstermenin e, usulü ve uslubu açısından elbette ki durumunuza ve duygunuza e, ilgi gösteriyoruz ve takip ediyoruz. Ama şu anda mesela gösterdiğiniz panolarla arkanızdaki burayı izlemeye çalışan insanların önünü kesiyorsunuz. Mesela onu sürekli elinizde tutarak kendinize, vücut düzeninize zarar veriyorsunuz. Çünkü biz zaten gördük sizin söylediklerinizi.
Duyduk, takip ediyoruz. Size, size dönük, size dönük cevaplarımızı verdik. Belediye başkanımız verdi, ben verdim. Ama ısrarla, ısrarla yaptığınız bu bakış açısı ve protesto biçiminin gerçekten e, çok da verimli bir protesto çalışması olmadığını söyleyeyim size. Dolayısıyla adaların iki bin on dokuzdan bu yana gerçekten değişen bir, değişen bir kaderi var. Her sorununa özenle ilgi gösteren, çaba, çaba gösteren bir bakış açımız var. Ve şükürler olsun adalar mis gibi kokuyor. Adalarda kötü bir koku yok, kabalık yok. Sokaklarda çirkin görüntüler kalmadı. İnşallah, inşallah özellikle ön görünümle ilgili de tedbirlerimiz bu yıl sonunda meyvesini verecek e, ve göreceksiniz adalar tekniğiyle, görseliyle, kültürüyle, sanatıyla, her yönüyle çok daha e, güçlü bir seviyeye ulaşacak. Bugün burada bahsettiğimiz biçimiyle, abi demokrasi diyorsun, kabul edenler etmeyenler desem kaybedeceksin. Bak seni mağdur etmek istemiyorum şu anda. Hangi demokrasi? Bak sözünüzü dinliyorum. Senin de sesini duyuyorum ama sen ısrar ediyorsun. Israr ediyorsun bak. Çok, çok, çok kaba bir protesto. Şimdi mesela bir örnek vereyim. Ee, gerçekten faytonlar meselesi önemli bir mesele. O günün parasıyla çözdüğümüz o bütçeyi, yani bugün gerçekten hesaplasanız bugünün parasıyla iki iki buçuk milyarı bulur. Ee, ama o kadar insani bir süreç yönettik ki, çünkü şunu biliyorduk aslında biz yaptığımız bu yenilikle ve o fedakarlıkla adaların gelecek elli yılını, yüz yılını dönüştürüyoruz. Dolayısıyla bundan çok mutluyuz. Ve gerçekten değerli başkanımızın burada bize her adımda rehberlik yaptığını da ifade etmeliyim. Yerlisi olarak Bizimle konuşarak, doğma büyüme buralı olan bir insan olarak bizi hep doğru yönlendirdi. Tabii ki tek başına değildi. İşte şimdiki ilçe başkanımla nasıl yan yana duruyorlarsa o zaman da buradaki ama belediye başkanı ama yerel yöneticiler, meclis üyeleri hepsiyle belediye ilçe yöneticileri birlikte konuşarak, ederek, araştırarak çok demokratik bir süreç yöneterek meseleyi çözüme kavuşturmanın kesinlikle gururunu yaşıyorum. Altyapıdan üst yapıya, tarihi alanlardan imar süreçlerine varıncaya kadar hassasiyeti yüksek bir adalar süreci yönettik. Şimdi bir hedef koyduk. Bu yazda inşallah bitireceğiz ki Kartal Beylikdüzü yine o aşamanın İstanbul Anakaradaki önemli aşamalarını yönetecek arkadaşlarımız olacaklar. Başka ilçelerimiz de var çalışma yürüttüğümüz. Şu anda e, adalarda başlattığımız sıfır atık, sıfır atık. Burada çöpe gidecek, kullanmayacağımız bir atık olmayacak. Ve adaları sıfır atık ilçe haline getirip bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya tanıtacağız hem de bu sene. Bu sene. Onun için evinde, iş yerinde, restorantında, her yerde atık ayırmadan başlayan ve onun toplamasına varıncaya kadar Çevre Koruma Daire Başkanımız, değerli hocamız burada, yöneticilerimiz burada ve özellikle bu süreçlerin işletilmesinde Adalar Koordinatörümüz burada. Onların takibiyle beraber sıfır atık projesinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar büyük bir ekonomik katkı sunduğunu ve çevreci bir yöntem olduğunu bu yıl yine adalarda başararak hem geleceğiz burada. O gün artık Adalar Başkanımız biraz daha az konuşacak. Çünkü her şeyi anlattı bugün. Sadece atık, sıfır atık konusunu konuşacağız ve o gün buradan bütün Türkiye'ye bunu tanıtacağız. Değerli ve çalışkan belediye başkanımıza ve adalar halkına güzel bir belediye binası hizmet etmenin, kesinlikle e, hizmet edecek güzel bir belediye binasını kazandırmanın da yine gururunu bu yıl içerisinde açılışını yaparak hep beraber elde edeceğiz. Tabii kesinlikle adalarda her yaptığımız işte e, bu güzel Prens Adaları'nın, tarihi adaların dünden bugüne geldiği seyri takip ederek bundan sonraki de tabiri caizse elli yılını, yüz yılını hesaba katarak kendini koruyan, hatta zaman içinde kötü yapılmış yapıları da arındırarak tabiri caizse Türkiye'nin biblosu gibi İstanbul'un en güzel köşelerinden birisi haline gelmesini sağlama konusunda kendimi çok mesul kabul ediyorum. Ee, biz de e, hem ailemle, eşimle çokça gelirdik. Dolayısıyla ilk keşfettiğimiz yerlerden biridir adalar. otuz küsür senedir. Ee, bu kadar güzel bir coğrafyanın tamamıyla iyiliklerle anılması, hem burada yaşayan insanlarına huzur vermesi, hem de dışarıdan gelen insanların <clears throat> buranın nizamına ve disipline uygun bir biçimde zaman geçirmesini sağlayıcı adımları atmaya devam edeceğiz. Biz memleketimizi seviyoruz. Biz İstanbul'umuzu seviyoruz. İstanbul'un her ilçesini seviyoruz. Hiçbir insanımızı birbirinden ayırmıyoruz. Bu ülkede partizanlığı hep beraber defnedeceğiz. Bir daha, bir daha partizanlığın milletin arasına girmesine müsaade etmemek üzere bütün antidemokratik kuralları ortadan kaldıracak gerçekten güçlü ve yeni nesil bir siyaset, yeni nesil bir demokrasi, yeni nesil bir yerel yönetim, yeni nesil bir ülke yönetimini bu ülkede var etmek adına çok güçlü ve kararlı adımları atacak bir nesil olarak yol yürüyoruz. Ve Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bunu başaracağız ve milletimizin mutluluğunu hep beraber inşa edeceğiz. Yoksulluğu da, yoksulluğu da, efendime söyleyeyim eğitimdeki düzensizliği de, hak, hukuk, adaletle ilgili hususları da en güçlü şekilde memleketimizde inşa etmenin tam da buralardan, adalardan, İstanbul'dan başladığını iyi bilen bir ekibiz. Onun için hizmetlerimiz daim olsun. Allah bizi milletimize mahcup etmesin, insanlığa mahcup etmesin. Çünkü kutsal bir coğrafyanın insanlarıyız. Umarım memleketimizin, güzel İstanbul'umuzun ve adaların geleceği çok çok daha güzel olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Belediye binamız hayırlı ve uğurlu olsun.
Efendim şimdi belediye binamızı temel olarak canlı göreceğiz ve temele ilk betonu hep birlikte atacağız. Protokolümüzdeki sayın il başkanımız, parti meclis üyelerimiz, lütfen buyurun, birlikte olmak istiyoruz. Sayın muhtarlarımız, belediye başkanlarımızı davet edelim. Gördüğünüz gibi belediye binamızın temelini